Bir zamanlar çok uzak bir köyde yaşayan bir grup çocuk, bir gün büyüklerinin uyarılarına rağmen ormanın derinliklerine doğru gitmeye karar verdi. Köyün yaşlıları ormanın karanlık köşelerinden bahsederken kimse onlara inanmazdı. Ancak bir çocuk, adı Emre, ormanın içinde garip şeyler olduğunu duymuştu. Bir gün cesaretini topladı ve arkadaşlarını da yanına alarak o korkutucu ormanın içine doğru yürüdü. Orman başta onlara sıradan gibi görünüyordu. Ağaçlar dev gibi yükseliyor, yapraklar rüzgarla hışırdıyordu. Ancak ilerledikçe bir tuhaflık hissedilmeye başlandı. Birçok kuşun cıvıltısı vardı ama hiçbir kuş görünmüyordu. Gözleri birdenbire daha zor görmeye başlamıştı. Sanki hava bir anda kararmış gibi. Ay ışığı zorla ağaçların arasından süzülüyordu. Birden Emre'nin önünde bir ses duydu. Bu bir fısıldama sesiydi. Sanki birisi ismini söylüyordu. Emre, Emre. O kadar yakındı ki arkadaşı Ayşe bile bu sesi duydu. Ama etraflarındaki hiç kimseyi göremiyorlardı. Emre korkuyla dönüp Ayşe'ye baktı. Ama arkadaşının gözleri büyük bir korkuyla kocaman açılmıştı. O da bir şeyler duyuyordu ama söylemeye cesaret edemiyordu. Ormanın derinliklerine daha da ilerlediler. Zemin çamurla kaplanmıştı ve ayakları zorlukla ilerliyordu. Aniden önlerinden bir gölge geçip gitti. Gölge ağaçların arasında kayboldu ama bir iz bırakmıştı. O iz neredeyse tüm ağaçların kabukları kazınmış. Sanki biri onları sürekli izliyormuş gibi çizilmişti. Çocuklar korkudan titriyordu ama geri dönmeye cesaret edemediler. Derken bir çığlık duyuldu. Yüksek, insanı titretici bir çığlık, sanki ormanın derinliklerinden geliyordu. Korkarak bir adım daha attılar ve sonra birdenbire gözleri karardı. Hepsi birden yere düştü. Gözlerini açtıklarında devasa bir taşın önünde olduklarını fark ettiler. Taş tuhaf bir şekilde parlıyordu. Üzerinde eski bir yazı vardı ancak yazı gözle görülmeyecek kadar inceydi. Her biri biraz daha yaklaşınca taşın arkasındaki karanlıkta bir şey belirdi. Bir figür yavaşça onlara doğru yaklaşıyordu. Vücutları insan şekline benziyor ama yüzleri yoktu. Yalnızca boşluk vardı. Korkuyla bağırdılar ama sesleri çıkmadı. Hızla geriye doğru koşmaya başladılar ama ne kadar koşarlarsa koşsunlar, aynı yerdeselerdi. Ormanın karanlıkları onları yavaşça içine çekiyordu. Fısıldayan, aralarındaki her birinin adını tekrar, tekrar söylemeye başlamıştı. Ayşe, Emre. O andan sonra ormandan tek bir çocuk bile geri dönmedi. Köyde o gece kaybolanlardan hiçbiri bir daha bulunamadı. Ama o ormanın derinliklerinde, o tuhaf taşın çevresinde hala fısıldayan duyuluyordu. Kimse ormanın içindeki o korkutucu yaratıkların ne olduğunu ya da neden orada olduğunu bilemeyecekti.